20 yıl önce genel merkez binasının inşaatında doğmuştu ve bir daha da oradan ayrılmadı. Yıllar içinde CHP'nin maskotu haline gelen kedi Şero, ilerleyen yaşına bağlı sağlık sorunları nedeniyle öldü. CHP'nin kedisi Şero, genel merkezin bahçesine gömüldü. Genel Başkan Özgür Özel de oradaydı.
Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar.
CHP'de 3 genel başkan gördü. Genel merkezin maskotu kedi Şero hayatını kaybetti.
Kelimenin tam anlamıyla partinin sahibiydi. Tabii çok iyi yaşadı, çok uzun yaşadı. Onu hep böyle iyi anacağız.
Şero 20 yıl önce CHP Genel Merkez binasının inşaatında doğmuştu. O günden sonra da bir daha oradan ayrılmadı. Bir süredir ilerleyen yaşına bağlı sağlık sorunları yaşayan Şero, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Şero, doğduğu yer olan CHP Genel Merkezi'nin bahçesine Genel Başkan Özgür Özel ve sevenlerinin katıldığı bir törenle defnedildi.